Geçtiğimiz cumartesi günü girdiğimiz EYDS sınavında covertly kelimesi convert'la karıştırılmasın. Convert değiştirmek, dönüştürmekken cover kaplamak, bir şeyi gizlemek, öyle düşünelim. Covertly gizlice ya da ima ederek. Normalde şıklarda implicitly kelimesi imalı bir şekilde, üstü örtük bir şekilde gelirdi. Ancak bu sefer covertly'yi kullanmak istemiş. Tam zıttını gördüğümüzde de overtly açıkça, belirgin bir şekilde. Hani açıkça diye kullandığım palpably ile eş anlamlıydı. Bunun zıttı, tam zıttı covertly, imalı olarak diye karşımıza çıktı. İkili bağlaç sorusunda özellikle zıt olduğu için ya ya da yapısında either or'a götürebilir bize. Ya açıkça ya da imalı bir şekilde diye. İkili bağlaç çözerken buna dikkat edelim. Fiile atıf yaptığı için zarf çevirisinde onlar hatta seçebilirler yaşamayı açıkça ya da imalı bir şekilde belirsizlik ile yaşamayı seçebilirler diyerek de gene fiile ya da sıfata ima eden, nasıl olduğunu belirten bir zarf olarak kullanılıyor.